Karışık Kutu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Ee, normalde video çekmeyecektim ama yaklaşık beş gündür altı gündür gribim çünkü. Ee, rahatsızım. Rahatsız bir şekilde de karşınıza çıkmak istemedim. Ee, ama gündemde bayağı bir konu birikti ve en azından bugün o, bu konulardan sadece birine şöyle ufacık bir değinerek e, tekrardan sizlerin huzurunda olduğumu da e, bilmenizi istediğimden dolayı e, ufacık bir girizgah amaçlı e, bir video yapıyorum. E, konuya geçmeden öncesinde e, neden uzun zamandır video atmıyorum? Rahatsızlığımdan dolayı mı? Hayır. E, izlenme seviyeleri artık çok düştüğü için e, ben açıkçası kendimce e, bu işi beceremediğimi düşündüm. Çünkü e, izlenme sayıları artık son videolarıma baktığım zaman üç haneli rakamlara bile ulaşmıyor. Bu bir sitem değil. Demek ki ben bu işi beceremiyorum diye düşündüm. Becerebiliyor olsaydım yani e, çok rahat bir şekilde üç haneli sayılara ulaşırdı. E, gündemdeki olan zaten fenomen olan kişilerle alakalı, Jahrein'le e, alakalı ya da e, Diamond tema ile alakalı video yaptığım zaman haliyle üç rakamlı sayılara ulaşılıyor ama e, benim başarımı gösteren e, benim nezdimde onlar değil. Benim başarımı gösteren benim nezdimde yani fenomen olmayan kişilerle alakalı, e, gündemle alakalı yaptığım videolardır. E, o yüzden ben Jahrein'le alakalı e, ses çok patlak geliyor. Bir saniye. Şunu ben bir kısayım. Jahrein'le alakalı e, ya da Diamond Tema ile alakalı yaptığım e, videolar dışındaki videolarda izlenme sayıları üç rakamlı, dört rakamlı hanelere ulaşmıyorsa, abone sayıları yerinde sayıyorsa bu benim için bir başarısızlıktır ve açıkçası evet hevesimi kırıyor. Ee, ama tüm bunların ötesinde maddi sıkıntı yaşıyorum. Ve bu yaşadığım maddi sıkıntıdan ötürü de ben sistemimi satmak istedim. Ee, nit, aslında nitekim de sattım da, ancak e, benim e, hani şöyle söyleyeyim, hayattaki tek eğlencem e, dizi ve filmler diyebilirim. E, dizi ve filmleri izleyebileceğim bir e, bilgisayarım olmadan ben açıkçası e, bilgisayarı satmak istemedim. Ve bu sebepten dolayı da e, Eski sistemimi tekrardan faal etmek istedim. Eski sistemimde sıkıntı çıktı. Faal edemedim. Görüntü veremedim. Ve bu sebepten dolayı yapmış olduğum satışı iptal ettim. Ee, bilgisayarı vermemiştim çünkü daha. Ee, sıfırlayıp formatlayıp o şekilde verecektim. Ben bilgisayarı sıfırladım, formatladım ama kendi eski sistemi toplamaya gelince onu yapamadım. E, görüntü alamadım. Öyle olunca da satışı iptal ettiğimi söyledim. Herhangi bir kapora almamıştım zaten. Dolayısıyla da satışı iptal ettim. Ve e, sıfırladığım sistemi, oyun sistemimi tekrardan e, kendime göre revize ettim. Bu vesileyle bu sistemi ilk aldığımda Windows on bir'de editlerken falan sıkıntı yaşıyordum. Küçük resim yapmakta sıkıntı yaşıyordum. Çünkü e, problem yaratıyordu bana. En azından en basitinden basit bir kapak fotoğrafını yaparken e, Windows on birin Paint fotoğrafında resim içinde resim olayını yapamıyordum. E, ama Windows onun kendi e, Paint uygulamasıyla bile bunu yapabiliyorsun. Hazır sistemi sıfırlamışken de e, Windows on kurdum. E, zaten Xbox uygulamasına e, Game Pass'i satın aldım. E, oyun çekmemle alakalı da bir sıkıntı yok şu an. E, oyun çekmemle alakalı tek sıkıntı e, ilk videolarımda kullandığım e, Sony'nin Pulse üç D e, kulaklığı şu an arızalı, e, tamir edilemiyor. Bundan sebep de basit telefon kulaklığıyla yetinmek zorundayım. Onda da tam istediğim sesi alamıyorum. Ee, kulaklık takmadığım zaman da ses yankı yapıyor. Ya ben e, hoparlörden sesi tamamen kapatacağım ki ka-, tamamen kapattığım zaman ses size gelmeyecek. Açtığım zaman yankı yapacak. O yüzden pek oyun videosuna bir sağlam bir iyi bir kulaklık alana kadar e, devam etmeyecek gibiyim. İlk zamanlarda e, Game Pass üyeliğim bitmişti. Dediğim gibi maddi sıkıntı yaşadığım için yenileyememiştim. Ben en başından beri söylüyorum zaten. Hani korsan oyun yapmaya karşıyım. Korsan e, oyun tutmuyorum. E, oyunlar dahil benim bilgisayarımdaki her şey yasaldır. E, işletim sistemim bile benim lisans ücretini ödeyip satın aldığım işletim sistemidir. E, Ondan sonra editlemede kullandığım program Movavi Suite'dır. Ee, onun da yıllık e, lisansını satın aldım. E, Moviva'nın içindeki efekt paketlerini aylık olarak satın alıyorum. Vesaire vesaire. Yani e, korsan herhangi bir şey istemediğim için, barındırmadığım için sistemimde e, oyunum yoktu. Game Pass üyeliğim bittiği için Mortal Kombat falan açamıyordum. Ee, oynayabileceğim bir tek G T A beş vardı. Zamanında parasını vererek satın aldığım, Epic Game üzerinden satın aldığım bir G T A, G T A beş vardı. Ee, onun da videosunu girmek istemedim açıkçası. Ondan sonra zaten sistemi satıp kanalı bırakmayı düşündüğüm için de yani e, pek umursamadım. Ondan sonra istemeye istemeye de olsa sistemi satamadığım için kanala geri döndüm. Ee, Fenerbahçe'nin Çaykur Rizespor maçının tepki videosunu çektim esasında. Ancak e, o maç hani yayınlanmaya değer bir maç olmadığı için kaleci Gökhan'ın rezil performansından ötürü, resmen hani bilerek gol yemesinden ötürü e, o maçı e, yayınlamamaya karar verdim. Ondan sonra bu biraz önce söylediğim hastalık başıma nüksetti. Zaten sesimden de anlaşılıyordur. Ee, halen biraz hastayım ama en azından halsizliğim falan kalmadı şimdi. Ee, velhasıl derken bugüne geldik. Ee, ben e, video paylaşmayacaktım dediğim gibi. Ama e, bu Narin vakası, e, Narin e, soyadı neydi ya? Bir saniye. Bu Narin Güran vakası e, artık hani benim de değinmem gereken bir konu haline geldi. Şimdi hiç bilmeyenler için e, şöyle bir özetleyeyim ben konuyu. Bundan on üç gün önce Diyarbakır'ın Tavşantepe ilçesinde, Tavşantepe mahallesinde e, Kur'an kursuna giden bir kız çocuğu bir daha eve geri dönmüyor. İlk bilgiler bu şekilde geldi. Kur'an kursuna gitti, bir daha eve geri dönmedi şeklinde geldi. İlk bilgiler, ilk e, paylaşımlar bu şekildeydi. Ondan sonra Kur'an kursundan e, eve geldiği, evden tekrardan çıktığı ve ondan sonra bir daha gelmediği yönünde e, bilgiler güncellendi. E, bu bilgi güncellenmeden öncesinde e, Instagram'da ben çok çarpıcı bir iddiaya denk geldim. Ee, onu ben beğenmiştim. Ee, bununla ilgili video yaparsam kullanırım diye onu ben beğenmiştim. Ancak beğendiklerim arasında göremedim. Muhtemelen kaldırıldı daha sonrasından bu paylaşım. Ee, paylaşsaydım bile hani iddia olarak paylaşacaktım. Çünkü ortada kesin bir şey yok. Kimseyi zan altında bırakmak da istemem. Ee, paylaşım şu şekildeydi. Ee, Narin Güran'ı e, cami hocası, yani Kur'an kursuna gitti cami hocasının taciz ettiği yönündeydi ve katilinin de cami hocası olduğu yönündeydi. Ee, medya konuyu saptırmaya çalışıyor şeklinde bir paylaşım yapıldı. Ben o köyden birisiyim şeklinde bir paylaşım oldu. Bakın e, altını çizerek söylüyorum, bu bir iddiadır. Daha sonrasında zaten hani ben o paylaşımı bulabilseydim ekrana koyardım. Ee, koymadıysam eğer bulamamışım demektir. Bulursam koyacağım bunu montajlarken ama çok bakındım. O tarihlerde beğendiğim tarihlere kadar indiğimde beğendiklerim arasında ben o paylaşımı göremedim. Demek ki bir e, asılsız iddiaydı. E, kaldırıldı. Ondan sonraki gelişmeler daha enteresan gelişmeler. E, öncesinde Narin Güran'ın eve geldiği, evden tekrar çıktığı ki bu o eve geliş saati on beş sıfır sıfır suları olduğu söyleniyor. on beş on beş civarında da evden çıktığı söyleniyor. Yani on beş sıfır sıfırdan on beş on beşe kadar Narin Güran evindeydi. on beş on, saat on beş on beş civarında, yani saat öğlen üçü çeyrek geçe civarında evinden çıkıyor ve ondan sonra bir daha görünmüyor. Ondan sonraki gelen e, bilgiler bu şekildeydi. Bu süreçte annesinin çarpıcı bir e, söylemi oldu. E, Narin'in abisinin, yani büyük oğullarının iki tane arkadaşıyla birlikte e, eve geldiğini ve evde tütün içtiklerini söyledi annesi. Şimdi tütün deyince e, Diyarbakır'ı da göz önünde alırsak bu hani e, esrar da olabilir.
Başka tarz bir şey de olabilir. Yani yasal tütün müydü, yasal olmayan sentetik bir madde mi içtiler onu bilemiyorum. Ee, Narin Güran'ın abisinin kolundaki eşi ısırık izlerinden şüphelenildiği için Narin Güran'ın abisi e, sorguya alınmıştı. İki gün gözaltında bulunuldu. İki gün gözaltında tutuldu. İki günün sonunda e, İstanbul'a gönderildi. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda e, ısırık analizi yapıldı ve Narin Güran'a ait olmadığı tespit edildiği için memleketine tekrardan gönderildi ve serbest bırakıldı. Bu süreçten sonra hem Tavşantepe Mahallesi e, muhtarı olan hem de Narin Güran'ın amcası olan e, şahıs arabasında Narin Güran'a ait D N A bulundu. Bu D N A bulunduğu için bir de bu şahsın ta bir yıl iki yıl önceki WhatsApp yazışmalarını dahi telefondan e, sildiği öğrenildiği için bir de petrol ofisinin çalışanı, yani petrol şirketinin e, çalışanı Narin Güran'ın amcasının e, petrol istasyonuna gelip yakıt almadan e, lavaboya gitti. Lavabodan çıktıktan sonra üç tane ıslak mendil alıp e, alelacele arabasına binip uzaklaştı ve bu esnada arabanın ön koltuğunda e, battaniye sarılı bir şeyin olduğunu gördüğü için bir petrol ofisi çalışanı e, tüm bunların ötürü Narin Güran'ın amcası da gözaltına alındı. Narin Güran'ın amcası gözaltına alındıktan sonra e, babanın ilginç bir e, babanın ilginç bir e, şeyi oldu. Yani e, söylemi oldu. E, burada herkes akraba zaten. E, olay herkes tarafından bilindiği için herkes e, sorguya alınıyor. Sorguya alınması, gözaltına alınması suçlu olduğu anlamına gelmiyor. Lütfen bu konuda infial yaratmayın mimalinde bir söylemi oldu. Yani gözaltına alınması demek suçlu olduğu anlamına gelmez demek istedi babası. Ondan sonra annesi de yaptığı açıklamada şunu söylüyor. Bir televizyon programında şunu söylüyor. Hani biraz önce demiştim ya, on beş sıfır sıfır sularında Narin eve gelmiş, on beş on beşte evden ayrılmış, ondan sonra bir daha görülmemiş dedim ya. Ondan sonra üçüncü bilgi güncellemesinde de annesi şunu, şu ifadeyi veriyor, şu ifadeyi kullanıyor. Benim kızım on beş on, on beş sıfır sıfır sularında eve geldikten sonra on beş on beşte evden çıktıktan sonra bir müddet kapının önünde amcasıyla otururken gördüm diyor.
Tüm bunların ışığında amcası dün iki gün öncesinde aslında bunun bu şahsın yasal olarak gözaltında tutulma süresi <clears throat> dün itibariyle son buluyordu ama savcılık kırk sekiz saat daha gözaltında tutulmasını uygun gördüğü için Cumhuriyet Savcısı kırk sekiz saat daha gözaltında tutuldu. Nitekim de devamında çok enteresan bir şey oldu ve Narin Güran'ın amcası delil karartmak, kişiyi hürriyetinden yoksun kılmak ve kasten adam öldürmek suçlarından nöbetçi mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şimdi ben hukukçu değilim ama hukuk kitaplarını araştırmayı severim. Bildiğim kadarıyla bildiğim kadarıyla konuşuyorum. Artık Narin Güran'dan umudu kesebiliriz. Açıkçası ben kestim. Çünkü hiç kimse hakkında ortada hiçbir şey yokken kasten adam öldürme suçundan hapis cezası istemiyle dava açılmaz. Yani eğer ki e, kasten adam öldürme suçundan kasten adam öldürme e, suçuyla e, hapis sistemi o, olmasaydı Narin Güran'ın tutuklan Narin Güran'ın amcasının tutuklanmasının sebebi, tutuklu yargılanmasına karar verilmesinin sebebi kişiyi hürriyetinden yoksun kılmak ve delil karartmak suçlarından olsaydı şunu diyebilirdik: Narin Güran hayatta diyebilirdik. Ancak bu iki suçun arasına, bu iki suç iddiasının arasına bir de kasten adam öldürme suçuyla e, tutuklanmasının istenmesi, bu suçlardan tutuklanması akıllarda tek bir e, cevabı doğuruyor. Yani Narin Güran nerede sorusuna cevap olarak tek bir cevap doğuruyor. Narin Güran amcası tarafından öldürüldü. Çünkü ifadede, e, savcılıktaki ifadesinde, karakoldaki ifadesinde ne söyledi bunu bilmiyoruz. Çünkü e, yayın yasağı var. E, bu haberle, bu konuyla alakalı yayın yasağı var. Ancak ancak şunu biliyoruz ki durduk yere e, hiç kimseye kasten adam öldürme suçundan hapis cezası istemiyle dava açılmaz ve kasten adam öldürme suçundan tutuklanmaz.
Demek ki ifadesinde Narin Güran'ın yaşamadığını söyledi amcası. En azından buradan Narin Güran'ın yaşamadığını artık kesin olarak biliyoruz. Narin evladımız maalesef ki bir cinayete kurban gitti. Ama cinayeti işleyen amcası mıdır? Yoksa amcası cinayet işlendikten sonra Narin'i ortadan kaldırma görevini mi üstlenmiştir? Bunu bilemiyoruz. Belki çok farklı bir şey oldu. Şimdi Narin Güran'ın amcası e, tutuklanma kararına itiraz edeceğini söyledi. Ki baktığımızda bir nebze de mantıklı. Neden mantıklı? Çünkü e, iddiaya baktığımız zaman e, amcasının arabasında Narin Güran'ın D N A'sı tespit edildi. Ya şimdi D N A tespit edildi deyince akla kötü bir şey gelmesin. Yani e, Diyarbakır'da havalar sıcak. E, e, Narin bu adamın yeğeni. Pekala bir insan yeğenini arabasıyla gezdirebilir. Narin normal yasal olarak amcasının arabasındayken amcasının arabasındayken terlemiş ve ter damlaları koltuğa damlamış olabilir. O da D N A bırakır. Ama asıl kritik olan gizlenen nokta şu. Bu D N A örneği neyden alındı? Kan mı? Ter mi? Ya da başka bir şey mi? Yani zaten alınabilecek üç D N A örneği vardır. Ya kandır, ya terdir ya da ölü deri, deri hücresidir. Bunların dışında yani normal şartlarda arabaya bulaşabilecek bir şey yok. Belki hani kan olması bile adamın yeğenini öldürdüğü anlamına gelmez. Belki o an burnu kanadı. Burun kanının burun kanından ötürü D N A bulundu. Belki terledi, ter damlası e, koltuğa bulaştı. İşte o kısım açıklanmıyor. Yani sadece D N A örneği tespit edildi diyor. Ama bu gayet normal. Sonuçta adamın yeğeni yani. Şimdi bu videoyu izleyen sizler hiç mi yeğeninizi arabanızda e, götürüp gezdirmiyorsunuz? Sonuçta evleri de sırt sırta bunların. Yani Narin Güran'ın yaşadığı e, anne babasının eviyle amcasının evi sırt sırta. Yani demek ki birbirine uzak, birbirine düşman değiller akraba olsalar da. <coughs> Ki köydeki herkes akrabaymış zaten. Dolayısıyla Narin Güran'ın e, amcasının arabasına binmesi kadar doğal bir şey yok. Ama dediğim gibi e, kritik nokta o D N A örneği neyden alındı?
Şimdi belki amcasının yasak bir aşkı vardı. Bu sebepten dolayı başka bir noktaya değiniyorum. WhatsApp konuşmalarını falan sildi. Narin Güran olayı patlak verdikten sonra belki de hani telefonum incelenir. Bu incelemede yaşadığım yasak aşk ortaya çıkar. Ee, köydeki herkesten köydeki herkesten tepki alırım diye sildi mesela belki de. Her şey olabilir. Belki de hani e, Narin Güran'la hiç alakası olmayan bambaşka bir cinayet olayına karıştı. Belki de o yüzden WhatsApp konuşmalarını sildi. Belki de adam öldürme suçundan yargılanmasının sebebi de o. Narin Güran'la belki alakası yok. Şimdi itiraf etmiş olsaydı, yeğenimi ben öldürdüm demiş olsaydı bu itirafın arasında nereye gömdüğünü de söylerdi ve orada yapılan, e, verilen e, tarife göre yapılan kazıda Narin Güran'ın naaşına ulaşılırdı. Şu ana kadar böyle bir durum olmadığına göre demek ki sorgusunda buna dair bir şey söylemedi. Ama bir cinayet olayına karıştığını artık kesin olarak söyleyebiliriz. Bu şunu da gösteriyor ama Narin Güran'ın hayatta olmadığını da gösteriyor. Çünkü yani aradan on üç gün geçmiş, Narin Güran hayatta olmuş olsaydı, birinin evinde saklanıyor olsaydı zaten yirmi beş hanelik bir köy ve olaydan sonra hemen yani e, köyün giriş çıkışları kontrol altına alındı. Ya o kontrol altına alınmadan önce Narin Güran o ilçenin dışına çıkartıldı ya da e, hala o ilçede bir evin altında gömülü olarak duruyor. Size şu e, olayı hatırlatmak istiyorum. Bundan yıllar önce, yani yıllar önce dediğim üç dört yıl öncesinde e, evinin bahçesinde e, bir bayram sabahı evinin bahçesinde oynayan bir çocuk bir anda ortadan kayboldu. Aradan günler sonra e, bir e, yanlış hatırlamıyorsam bir akrabasının evinde sandığın içinde e, cansız bedeninin saklandığı ortaya çıktı.
Yani bu doğrultuda aslında e, Narin Güran'ın da başına böyle bir şey gelmiş olabilir ama e, bunu amcası mı yaptı, başka birisi mi yaptı buna bilmiyorum ama e, şundan eminim ki Narin Güran'ın amcası bir cinayet olayına cinayet olayına karıştı. Çünkü e, cinayet olayına karışmayan bir kişi hakkında adam öldürmeye